10 Ekim 2025. Değerli dostlar, bu geçen sene yapmış olduğum aşı, bu da bu sene yapmış olduğum aşı. Geçen sene bu bölgeye de aşı yapmıştım. Tuttu ama sonradan kırılanlar ve kuruyanlar oldu. Burada maalesef değerli dostlar, burada yapmış olduğum aşıların şu hariç hepsinde böyle bir yapraklarında bu tip sıkıntılar oldu. Yani bilgisi olan da lütfen cevap yazarsa sevinirim. Burada ben şuna yorumladım. Fısfısa bit ilacını, böcek ilacını sıkarken biraz herhalde fazla sıktım. Normalde yapraklarını da salladım. Çünkü yaprağında ıslaklık fazla kalmaması lazım ki güneş ışınları yaprağını yakıyor düşüncesini. Onu da yaptığım halde ya şöyle şekiller oluştu maalesef. Ya bu sene dolu doldu. İki gün üst üste dolu yağdı belli aralıklarla. Yani burada da var değerli dostlar aynı sıkıntımız. Şurada da var. Yani bakın. Yani bunlar neden oldu bilmiyorum ama seneye gelişimlerini izleyeceğiz. Yapraklar en azından yine hayatına devam ettirdi. Bakın uçlardan gelenler var. Burada da mesela uçlar temiz geldi sonradan. Ama şu kısımlarda bayağı sıkıntılar var. Bu geçen sene yaptığım aşı değerli dostlar. Bu videoyu aslında onun için çekiyorum. Bu sene yaptığım aşı pardon. Bu geçen senenin. Buradaki anacımızın gövdesini kestik ve burayı da değerlendirelim dedik. Buraya da yanlış hatırlamıyorsam sakı elması olabilir Erzincan'ın, bilmiyorum ama bir değerlendir. Burada farklı bir elma çeşidi yaptık. Gelişimi bu şekilde. Yani umduğumdan biraz yavaş gitti ama en azından kuruma yok. Yani yeşili görüyorsunuz. İnşallah seneye çalışmalarımız daha güzel olur ümidiyle. Videoyu sonlandırıyorum. Her zamanki gibi sevgiyle kalın, hoşça kalın, isgah aşığıyla kalın değerli dostlar.